Merhabalar arkadaşlar. Bugün C# ile kodladığım oyun motorumu göstereceğim. Oyun motorumu C# ile OpenGL kütüphanesinin bir benzeri C# olanı OpenTK'yı kullanarak, editörünü ise OpenGL ile kodladım. Şimdi size tek tek neler yaptığını, nasıl çalıştığını, sistemini anlatayım. Oyun motorumuz şu, önce bir sıfırdan çalıştıralım, kapatalım. Console App 3'e basıp çalıştırıyoruz. Ve çalıştı, evet. Bize şurada şey olarak 3 tane küp veriyor. Çünkü bakın ground bu. Oyun motorumuzda şurada inspector yer alıyor. Hiyerarşi yer alıyor. Burada console project yer alıyor. Tabi siz bunun yerini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şu anda tam olarak oturmadı şeyler. Kodlamayı tam olarak bunun üzerine yapamıyor. Viewport var. Hiyerarşi, inspector, console, project. Burada bir tane örnek şeyimiz var. Buna basınca böyle bir CMD ekranı açılıyor ve Visual Studio Code'u açıyor bu. Ve daha pratik olsun diye Visual Studio ile değil de Visual Studio Code'la yaptım. Burada oyunu biz başlatınca Player Controller Initialized yazacakmış. Burada da Ready yazacakmış. Burada da sürekli Player Controller Running yazacakmış. Böyle bir örnek hazırladım. Konsol üzerinde bu play'e bastığımızda bakın bu da dönmeye çalışıyor. Bu dönme kodlarında yok normalde de. Bunu böyle demo olsun diye viewport'ta yaptım. Bu da düzelecek çünkü kodu yok bunun. Bakın şurada bu sürekli değil. Bu bir hata. Bunu düzelteceğim. Ready Player Controller Initialized aynı saniyede yapılmış ve yine aynı saniyede çalışmış. Stop'a basıyoruz. Bakın böyle 1000 FPS civarı alıyoruz. Bence böyle bir sahnede güzel 1000 FPS. Mesela ground'a basıyoruz. Ground'u şöyle delete yapabiliriz. Bakın şimdi şey yaptığımızda sadece küpler çalışıyor. Böyle game object'imiz var, file'ımız var, edit'imiz var, delete bu, game object, küp, light. Light'ın şu anda çok bir işlevi yok. Bu da ileriki zamanda gelecek. Şu anda oyun motorumu yayınlamadım zaten. Biraz ilerleyen seviyelerde yayınlanacağım. Dediğim gibi şu editörü ImGui ile tasarladım. Mantığını, viewport'unu da OpenGL'nin C# olanı OpenTK ile kodladım. Şimdi şuradan Game Object'ten yeniden bir yer oluşturmak istersek Spyra neydi o? Yeniden şeyi eklememişim. Neyse. Bir o zaman yeniden başlatsak. Normalde bu Yeniden başlattığımızda aynı şeyleri vermesi gerekiyor, değil mi? Ama neden vermiyor aynı şeyleri? Çünkü bizim şurada Game Project diye dosyalar olarak kaydediyor. Bizim şu an kimliğimiz neymiş mesela? Şu project'te yazar şurada 17.09.12. Bunu dosyada açalım. 17.09.12. Bunun içinde skin sahneler var. Buna bastığımızda skin.json var. Bunun içinde bütün küp bilgilerimiz barınıyor. O zaman niye ki az önce küp bilgilerimiz barındı da eski küp sistemiyle gelmedi? Çünkü oyun motorumuzda şu yok. Pardon, yanlış sayfayı açtım. Oyun motorumuzda şu yok. File'dan New Project, Open Project yok. Sürekli yeni bir proje oluşturuyor. Mesela bu 17.09.12 idi ya. Bunu kapatıyorum. Yeniden açıyorum. Bakın ne oldu? 17 10 10 06 oldu. Neden? Çünkü eskiyi biz açamıyoruz. Bu da bir hata. Düzeltilecek. Ona göre yeni şeyler oluşturabiliyoruz. Küp oluşturalım mesela. Bakın şu içine geldi bu küp. Bu küpün konumunu değişelim. Pozisyonunu. Bu pozisyonu mesela 3 olsun. Biraz daha üste çıktı. Bu 5 olsun. Böyle oldu. Buna bastığımızda yine hepsi dönüyor. Şu anlık böyle bir prototip hazırladım. Şu light'lara işlev gelecek. Şu konsolda mesela bir tane script oluşturalım. Şu assets'ten create C# script, yeni bir script oluşturdum. Orijinal olarak otomatik olarak console.log barındıracak zaten içinde new script. Bakın new script initialized. Merhaba, mesela buraya merhaba yazalım. Merhaba, CTRL-S yaptık. Ve şimdi merhaba yazdık. Play'e basalım. Bakalım konsolumuza gelmiş mi? Evet. New script'te diyor ki merhaba yaptın. Ready yaptın. New script running yaptın. Ve diğer de player controller geldi. Neden ilk önce new script okudu? Çünkü bakın önde new script var. Yanlışlıkla açılmasın. Şimdi bakın böyle büyüyebiliyor. Peki biz bunların yerlerini değiştirebiliyor muyuz? Tabii ki. Başlangıçta zaten bu böyle konumlu bir şekilde gelmiyor. Bunların hepsi bir yere küme olmuş. Sen bunları tek tek yerleştirmen gerekiyor. Böyle yapabiliyorsun. Böyle yapabiliyorsun. Yani istediğine göre istediğin şekilde Unity gibi yapabiliyorsun. Window buradan hiyerarşiyi, inspector'ü, project, mesela sadece viewport kalsın. Böyle teker teker kapatabiliyorsun. Bu motor tabi daha ileride daha çok gelişecek. Şimdi Visual Studio Code'u açalım. Dediğim gibi OpenGL C++ kullanmadım. Çünkü C++ zor bir dil. C# ile yazdım. Şurada da göründüğü üzere C# ile yazdım. Nokta CC.
API, Game Editor. Şunu da hemen değiştirelim. Sprite Engine. Dediğim gibi C Sharp'la yazdım. Burada OpenCL yazıyor çünkü OpenTK aynı zamanda OpenCL'nin C Sharp uyarlanmış şeyidir. ImGui de böyle benim editörüm gibi, benim gelsin bir bekliyoruz. Benim editörüm var diye burada. Bunun gibi editörler oluşturmanıza yarar. Sadece OpenTK bunu yapar ama ImGui bunu yapar. Konsolu buraya almış ve kaydediyor bu ayarları, şey ayarlarını. Şuraya projeyi almayalım. Hiyerarşiyi sağlayalım. Mesela böyle de kullanılabilir. Bunu sağa alırsın. Hiyerarşiyi sağa alırsın. Direkt hiyerarşiye böyle basıp buradan düzenleme yaparsın. Böyle konsolu şuradan sola alırsın. Küçültürsün. Böyle değişik değişik şeyler de yapılabilir. Yani şu an konsolda tam olarak okuyamıyor. Sadece console.writeLine olanı okutabiliyor. İleriki seviyelerde bunun sadece kodlarımızdaki şeyleri çalıştırmasını sağlayacağım. Böyle hareket ettiremiyoruz. Bu sorunu düzelteceğim ve bu şeyde 1000 FPS alıyoruz. Bence güzel. Mesela şöyle bakın sürekli rotasyonu şey yapılıyor. Normalde 600-700 rotasyon olur mu? Olmaz. Bunun da bir sınırlandırılması lazım. Stop yapalım. Şöyle scale'ını mesela birinin 100 yapalım. Scale. Biz neyin scale'ını değiştirdik? Red küpün. Bakın böyle uzadı scale'ı. Mesela bunu 50 yapalım. Böyle oldu scale'ı. Böyle özellikler de ileride gelecektir. Şöyle eskiden bunu ImGui kontrolümüz var. Bu da ImGui şeyleri burada kendime bir şeyler hatırlatmak için koda baktığımda ifadeler kullandığım satırlar. Yani oyun motoru genel olarak bu Devlog 1'di. İleriki seviyelerde oyun motorunun gelişimini sizlere göstereceğim. Kaç dakika olmuş? 8 dakika. Bu da 8 dakikalık bir video olsun. O zaman görüşürüz.